Bakır, insanoğlunun çok uzun yıllardır kullandığı madenlerin başında gelmektedir. Bakırdan yapılmış her türlü kap ve süs eşyası hayatımızın bir yerinde kendine yer bulmaktadır. Günlük ihtiyaçlarda kullanılan bakır kapların çeşitliliği, toplumun kültürünü, örf adet, gelenek göreneklerini ve folklorunu bize taşıyan canlı yaşam malzemeleridir. Bu nedenle Kahramanmaraş'ta köklü bir geçmişi olan bakırcılık sanatının izlerini hala çarşılarımızda bulmak mümkündür. Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu Beyliği döneminden kalan kapalı çarşı, artık can çekişen bir meslek halinde olan Türk el sanatlarının buluşma noktası konumundadır.
Osmanlı Saray Mangalı. Bu 7 parçadan meydana gelmektedir. Bu kafa kısmı, tepe kısmı, tavası, üst tablası, gövdesi, ayakları ve alt tablası. Biz bu aynalı yapmaya başladığımızda yaparken de bu mangalın üst tablasından, şurada görmüş olduğunuz üst tablasından esinlenerekten yaptık.
Kahramanmaraş'a özgü olan sarı bakır, dekoratif özelliği olan bir materyaldir. Kırmızı bakırın aksine kalay yapılmadan da kullanılabiliyor ve metal zehirlenmesi sarı bakırda yaşanmamaktadır. Osmanlı döneminde Maraş, bakır işleme merkezlerinden biridir. Bakırcılık alanında diğer yerlerden Maraş'ı ayıran en önemli özelliklerin başında dövme tekniğiyle yapılan bakırlar gelir.
Dövme tekniği günümüzde de Türkiye genelinde Maraş'la özdeş hale gelmiştir. Bakır kolay işlenebilir yapısı ve yumuşak olması nedeniyle diğer madenlerden farklı bir yapıdadır. Bakır işleme teknikleri dökme, dövme, sıvama ve preste basma olmak üzere dörde ayrılır. Maraş'ta öne çıkan işleme tekniği var olan bakır külçenin çekiçle şekillendirilmesidir. Günümüzde dövme bakır işçiliği modern üretim tekniklerinin ortaya çıkmasıyla birlikte yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır.
Mehmet ATICI, 1966 Kahramanmaraş doğumluyum. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. 8 yaşlarından beri bu işin içerisindeyim. Hem okula gittim hem de mesleğime devam ettim. Bu meslek sülaleden kalma bir meslek. 4 dayım bakırcılık işleriyle uğraşırdı. Abim de bu mesleğin içerisindeydi. 1985 Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Bakır Çarşısı'nda, Kahramanmaraş Bakır Çarşısı'nda dayılarım esnaflık yaptığı için hep çarşı yemeği yerlerdi öğlen olduğu zaman. Rahmetli annemle nenem yemek yaptıkları zaman yavrum şunu da al dayılarına götür dediği zaman koşa koşa giderdim. Onların yaptığı işleri severdim. Ben de severekten bu mesleğe başlamış oldum. Yaklaşık 45 yıldan bu yana da bu mesleği yapmaktayım. Maraş'ta bakıra ilgi, Maraş Harbi'nde savaş olduğu için, ortalıkta savaş olduğu için Maraş Harbi sıralarında kadınları savunması olmayan çocukları tenha yerlere, dağlara, köylere götürürlermiş halkımız. Bakırlarını da toprağa kömerekten giderlermiş. Yani evlat sevgisinden sonra, çocuk sevgisinden sonra, hanım sevgisinden sonra, kızlarımız, annelerimizin sevgisinden sonra bakır sevgisi gelirmiş. Bakır kaplar kalaylandığı zaman mutfak eşyası olarak yemeklerimizde çok güzel bir şekilde mutfaklarda kullanılıyor. Bakırlar hem mutfakta kullanılıyor hem de aksesuar olarak kullanılıyor. 4 yıldan beri ben de Olgunlaşma Enstitüsü'nde usta öğretici olarak görev yapmaktayım. Eski tarihi şeyleri model olarak bulduğumuz zaman veya araştırdığımız zaman onları tekrar canlandırmaya, yapmaya gayret gösteriyoruz. Mesela yapmış olduğumuz şu andaki Osmanlı saray mangalları Osmanlı saraylarında hem ısıda kullanılırdı hem de aydınlatmada kullanılırdı. O yüzden bu mangallar Osmanlı saray mangalı olarak adlandırıldı ve o şekilde isimleri geçiyor.
Bakır eskiden maddenin hası, mutfakların baş tacıydı. Porselen ve cam ürünlerden sonra sadece etnografik olarak sergilenir oldu. Bakırcılar çarşısında yükselen çekiç sesleri azalsa da bakır hayatımızdan tamamen çekilmiş değil. Tam olarak unutmadığımız bakır, şehrimize gelen turistler için mücevher kutusu, lokumluk, mangal, kildanlık, süsleme eşyası ve hediyelik eşya olarak sunulurken, Maraşlılarınsa evlerinin bir köşesinde kendine yer bulmaktadır. Kahramanmaraş'ta 50'den fazla el sanatı mevcut. Ancak bunların birçoğu çağa ayak uyduramadığı için unutulmaya yüz tutmuştur. Sırt sırta vermiş sokaklarda, küçük dükkanlarda çalışan çıraksız ustalar hem hünerlerini sergiliyor hem de el emeği göz nuru olan bu eserlere alıcı bekliyorlar. Yaşlı ustaların derin yüz çizgilerine yerleşmiş hüznü çekip çıkarmak ve yerine neşeyi yerleştirmek kolay olmasa gerek. Eski şaşalı günler geride kalmış artık. Eskiden kulaklarda haykırırcasına yankılanan çekiç sesleri artık yalvaran bir edayla yükseliyor bu sokaklarda. Her ne kadar eski ahengini yitirmiş olsa da can çekişen bu vuruşları duymak ve görmek için insan duyduğu heyecanı gizleyemiyor. Ustaları çırak bulmada zorlansa da el emeği göz nuru olan bu 2000 yıllık sanatın yine de hayranları var. Diğer el sanatlarına göre bakırcılığın halen yaşıyor olması onun farkını ortaya koyuyor.
Pergel ve şablonla ayarladığımız aynalığa oluklama işlemi yapıyoruz. Oluklama işlemi çekiçle, dilim çekiciyle ve altlıkla da yapılabilir. Teknoloji geliştiğinden ustalarımız, sanatkarlarımız bu presi icat ettiler. Biz de teknolojinin nimetlerinden faydalanmak için bunu da bu şekilde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Eğer bu ayaklı preste şu anda ben normal tempoda çalışıyorum. Fazla derin bastığın zaman bakırın yırtılmasına, yarılmasına sebep olur. Dilimleme işleminde, oluklama işlemi yapırken aynalığımız çarpıklaşmış oldu. Lastik tokmakla demir sehpa üzerinde düzleme işlemi yapıyoruz. Ayak presinde eteklerini dilimliyoruz. Çekiç ve altlık yardımıyla alt tarafta görmüş olduğunuz çalıştığımız bakırcı kütüğündeki altlıkla, çekiçle, perdahlamayla şeklin kalıcı olmasını sağlıyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi bez ve macun yardımıyla polisajda parlatma işlemi yapıyoruz. Eğri makasla aynayı yerleştirmek için bakırın kesimini yapıyoruz. Kesim aşaması bittikten sonra bakırın ters yüzünü çevirerekten silikon yardımıyla aynayı yapıştırma işlemi yapıyoruz.